Buğra o çok sevdiği tabletine kavuştuğunda, Melis rekabete başlamak için ilk adımı attığında, Fatma Hanım tüm dünyaya lezzetlerini tanıtma yolculuğuna çıktığında, Berkcan ve Onur temizlik işlerine artık yetişemediğinde, Yılmaz ailesi salonuna yeni bir hava kattığında, Türkiye'nin dört bir yanında altmış yedi ilde yüz doksan mağazamızda iki bin beş yüze yakın Teknosalı olarak hep siz vardınız. Hep olmanız dileğiyle.
Sonsuz yardımseverlikleri, bitmek bilmeyen enerjileri,
güler yüzlü hizmetleri,
özverili çalışmaları,
eşsiz bilgi ve birikimleri,
çözüm odaklı,
uzman yaklaşımları ile Türkiye'yi teknolojiyle buluşturan,
mağazalarımızın asıl mimarları,
müşterilerimizin gerçek kahramanları.
Büyük Teknosa ailesine
sonsuz teşekkürler.
on iki Aralık Dünya Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.